Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İkizler Burcu'ya devam ediyoruz arkadaşlarım. Sevgili ikizler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu ikizler olan arkadaşlarım. 5-11 Mayıs haftası siz neler bekliyor buna bakacağız. Herkes izleyebilir. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. 5-11 Mayıs haftası tarot bakımları kanalımıza yüklendi İkizler Burcu'm. Şimdi kahve bakımları ile yorumumuzu yapacağız. Burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları da kanalımızın içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet, haydi bakalım İkizler Burcu. Niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı da lütfen unutmayın. Instagram Duru_Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Ömer'in öğüsü çıktı fincanın dibinde. Üstünde de iki kişi. Sende de olabilir bu harf, aklındaki kişide de olabilir arkadaşım, isminde soy isminde. Ö harfi çıkmış. Üstünde de iki kişi böyle çırpınıyor sanki. Yani çırpınıyor kötü manada değil. Tartışma ama barışma çabası. Çünkü iki tarafın da ortasında bir kalp var. Arada bir tartışma var. Geri de gidemiyorlar. Bir araya da gelemiyorlar. Böyle bir kısır döngü içerisinde çıkmışsın arkadaşım. Ama aradaki problem de sakince çözülecek gibi gözüküyor. Sakinleşeceksiniz yani. Devam ettiğimde iki olaya seviniyorsun İkizler Burcu. İki olay. Peş peşe gerçekleşecek iki olay senin sıkıntından kurtulmanı sağlayacak, rahatlamanı sağlayacak. Bir konuda kafan çok karışık. Net olamıyorsun. Birileri sürekli seni yönlendiriyor. Birileri sürekli fikrini değiştirmeni sağlıyor ya da aklını karıştırıyor birileri sürekli. Ama böyle altılı bir vade vermiş. Kesip atıyorsun, elinde bir makas, yeter diyebilirsin. Susun diyebilirsin. Kendi bildiğin yoldan ilerleyebilirsin arkadaşım. Böyle bir gelişme yaşanacak gibi gözüküyor. Şuraya baktığımda yine burada da altı rakamını vermiş. Bir yukarıya çıkıyorsun, olaya başka bir yerden bakmak gibi, uzaktan bakmak gibi bir geri çekiliyorsun. Bir mevzuyu, karanlık bir mevzuyu aydınlatmak için geri çekiliyorsun arkadaşım.
Ama bu geri çekilme seni rahatlatacak. Çünkü gerçekten aydınlanacaksın. Çok da güzel bir yıldızın çıkmış. Bir baykuş var. Bak seni kenardan kenardan izliyor. Köşeden köşeden izliyor arkadaşım. Baykuş. Kadın gibi çıkmış böyle sanki saçları omuzlarında bir kadın gibi çıkmış. Sanki açığını arıyor. Sanki hatanı bekliyor. Böyle bir arayışı var arkadaşım, haberin olsun civarında. Ya aynı ortamda çalışıyorsun ya aynı ortamda yaşıyorsun. Etrafında pek dost yok. Büyükçe de bir kertenkele var. Civarın, etrafın, çevren çok da güvenilir insanlar değil. Öncelikle İkizler Burcu'nun buna biraz dikkat edip uyanman lazım. Çünkü diyor ki bir bumerang çıkmış böyle sürekli sürekli aynı kısır döngüyü yaşıyorsun. Sürekli aynı şeyi yaşıyorsun. İşin içinden bir türlü çıkamıyorsun. İşte etrafındaki bu kertenkeleler yüzünden bu haldesin. Bir rakamını vermiş, bir vade içerisinde belirlediğin yolda, belirlediğin istikamette ilerleyeceksin. Evet, kendine bir yol çiziyorsun, o yolda da devam edeceksin arkadaşım. Bir de bir arabaya binmişsin, bir yere gidiyorsun. Son dakika iki kişi dahil olabilir, dahil olmak isteyebilir. Son dakika. Güzel bir yolculuk gibi gözüküyor. Bir de sana imrenerek bakan birisi var arkadaşım. Yani gücüne, ruhuna, maneviyatına, duygularına, sana bayağı böyle boylu boyunca kafasını kaldırmış. İmrene imrene bakıyor. Annen, kardeşin de olabilir, güzel bakıyor ama bazen imrenerek, severek ya da çok severek bakmakla nazar eder. Kişi kötü bir niyetle bakmıyor ama imrene imrene seni izliyor bu kişi. Evet, hadi bakalım ikizler. Dileklerimizi tutalım. Tabağımız ne verecek bakalım.
Dileğin gerçekleşiyor olarak gözüküyor arkadaşım. Ay, yine 6 rakamı vermiş. İkizler, sende 6 vade içinde güzel gelişmeler yaşanıyor belli ki. Güzel olaylar yaşanacak gibi gözüküyor. Fincanın merkezinde 6 rakamını vermiş ve sen böyle bir kabadayı gibisin. Yani kasıla kasıla yürüyeceksin. Sanki şu an içinde bulunduğun, içinde olduğun ortamda kendini suçlu hissediyor da olabilirsin. 6 vade içerisinde de gayet böyle kasıla kasıla alnımın akıyla bu durumun içinden çıktım der gibi çıkacaksın. Böyle elini bir mum uzatan birisi var sana. Işık, yoluna ışık olmaya çalışıyor bu kişi. Ya da derdine derman olmaya çalışıyor. Kenardan, köşeden izliyor seni, uzağında biraz. Ama aslında kötü ya da art niyetli bir insan değil. Bu insanla bir konuşman olacak. Güzel bir güvercin çıkmış, bir konuşman olacak. Bu konuşmadan sonra zaten kasıla kasıla yürüyeceksin. Senin arkandan da seni itekleyen birisi var. Yani bir konuda ya seni destekleyecek ya da gerçekten kol kanat gelecek. Artık işin, okulun, mevkiin her neyse sana kol kanat gelecek gibi gözüküyor. Parayla çok uğraşacaksın şu ara. Çok paranın gelişi gidişi var. Belki işin gereği de olabilir, mesleğin gereği de olabilir. Belki de gelecek olan paralar, yapılacak olan ödemeler de olabilir. Çok fazla parayla uğraştığın bir döngüden geçiyorsun. Ama sıkıntılı bir döngü değil. Büyükçe bir dinozorun çıkmış. Aslında dinozor kötü değildir ama böyle diyor ki evet bir yola çık, bir yola açık, yol açıklığın var ama baston var bir de. Desteğe ihtiyacın var diyor. Yani elde etmek üzere olduğun ya da olacağın bir destek olacak, kaçırmaman gerekiyor arkadaşım. Kimden nasıl bir destek, yardım gelirse gelsin kabul etmen gerekiyor diyor.
Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiye bir odaklanın. İsmini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız. İletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık. Beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Düşünen bir kişi çıktı burada. Düşünüyor bayağı, elini yüzüne koymuş. Vade olarak da 2 rakamını vermiş arkadaşım. 2 gün, 2 hafta, belki en fazla 2 ay, daha ötesi olmaz. İkili bir zaman dilimi içerisinde bu kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.